Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün mükemmel bir videolarla karşınızdayız. Bugün ne mi çekiyoruz? Bugün tabii ki de eski videolarımızı tekrar izleyeceğiz sizlerle beraber. Şimdi uzatmadan kanala geçelim. Kanal şu an 186 abone, 137 video var. Şöyle ilk en alttaki videolara gelelim. İlk videomuz şu market vlog arkadaşlar. Girelim.
Bir yeni videosu da bugün mahalle işte site alışverişi yapacağız. Ben Bilgehan Doruk, bugün Fatih Güzel'le Çağlayan Deniz yok aramızda. Onları daha bugünlük boş verelim. Bu yine bir şeyler uğraşıyor arkadaşlar. Bugün para alıp ailelerimizde gidip kendimize bir şeyler alacağız. Şimdi
videomuza uzatmadan geçelim.
Evet arkadaşlar, video devam ediyor. Şu anda Doruk kendi parasını aldı. Şimdi gidiyoruz benimkini almaya. Çek.
Ben daha 101'e girdim.
Alalım. Ne diyorlar? Full alışveriş sonuna kadar. Açtım. Arkadaşlar, şimdi alışverişlerimizi yapıyoruz. Ne? Siz kaç TL aldınız?
Bak ben diyorum 50 lira aldık diyorum.
Toplam 20
Asikan diyor toplam 20
50 lira.
50 TL toplam. Ha. Hadi oğlum. Bir şeyler
Ne zaman?
Tamam, dur bir dakika arkadaşlar, ben durayım ben.
9 ay önce. 9 ay önce.
Sen mi konuş ya Doruk?
Evet arkadaşlar, şu an girdik markete.
Alışverişler devam ediyor. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ay şundan mı alsam kendime Doruk ya?
Ha, çok güzel.
Ya bu
Oo, çok güzel bir yer, çok güzel.
Asikan Bilgehan'ın önceki haline bak ve şimdiki haline bak.
Sen de
Asikan bak, sana şunu alabiliriz bak.
Kalkmış gibi yüzü.
Şöyle çok güzel Barbie.
Önceki haline bakın, şimdiki haline bak.
İçecek alalım.
İçecek önce alalım ya.
Arkadaşlar kola mı alsak?
Şimdi burada bir kavga oldu arkadaşlar. Şimdi anlatayım. Hani biz şurada şimdi içecek aldık. İki tane Fanta kalmıştı. İki tane Fanta'yı Asikan'dan bir aldık. Bir yana da kolayı aldık. Sonra biz siteye girdiğimiz zaman Asikan dedi ki kola benim. Ben kendime aldım. Sen Fanta'yı al dedi Bilgehan'a. Sonra kamera kayıtlarını izledik. Baktık ki Bilgehan'ın olduğunu öğrendik. Onun için. Tamam.
Kola mı Fanta mı Bilgehan? Dur lan Krova.
Aynen.
Asil bana da versene.
İki tane kalmış şansıma.
Benim yanında diğer yerden alır. Neyse.
Ben dondurma alacağım. Yo yo.
Hay dondurma yok.
Yo dondurma. Hatta dondurma. Sen de şundan al.
Bu arada bir aslında biz bunu arkadaşlar bu arada yazın çektik yani.
Evet arkadaşlar videomuz devam ediyor.
Kışın falan görürsünüz yani.
Arkadaşlar videomuz devam ediyor. Şimdi park almaya gideceğiz.
Çok güzel.
Yani girdiğimizde yasak olur diye kapatacağız. Yanlışlıkla videoyu kapatmıştık. Montajı ekleyecek. Doruk montajda. Şimdi kapatı alışverişimizi yaptıktan sonra geri açalım, kapat.
Ya biraz buralar çok uzun ya arkadaşlar.
Kedi çok kaçar.
Ben portakallı aldım. Bunlar gitti kendine kolalı aldım aldılar.
Neyse arkadaşlar ben videoyu durduracağım.
Yo açıkta kalsın ya.
Lan çok güzel. Ya oğlum ben nasıl?
Dur dur kapat dur dur.
Evet arkadaşlar devam edeceğiz birazdan. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayınız. Düşünceleriniz için de lütfen yoruma yazınız. Ama yorum devre dışı işte siz kendinize bir şeyler bulursunuz.
Hoşçakalın ve bay bay.
Evet, ilk videoyu izledik. Bence fikriniz neydi sizin? Bence bana kalırsa yani eğlenceli ama Asilhan biraz böyle ne bileyim değişik çocuksu hareketler yapıyor. Bu da diğer vlog. Bunu izleyelim. Şu çok uzun. 11 dakika. Bu en azından bir dakika izleyelim.
Arkadaşlar bugün bir videomuzun daha başındayız. Bugün de yine bir market vlog çekiyoruz. Hadi o zaman geçelim.
Arkadaşlar biz burada nasıl söyleyeyim? Şimdi biz bunu montajını ben yaptım. Altyazıyı biraz karışık yaptı. Yani ben bunu CapCut'ta yaptığım için altyazı yanlış biraz söyledi. Onun için
Evet arkadaşlar yağmur yağmaya başladı.
Bir şoka girelim. Park almaya
Evet arkadaşlar.
Önümden çıkın.
Evet arkadaşlar biz markete gidip lütfen geliyoruz.
Evet arkadaşlar videomuz devam ediyor. Video devam ediyor.
Acaba kendime bundan mı alsam?
Bak bunlar bu yine bir şeyler çalacak.
Yine aynı
Doruk. Demedi deme. Oy.
hareketi yapıyorsunuz da
Bir tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane Jok benim mi? Oha bunlardan alak mı?
Bak
İki tane alır. Ya oğlum 12 lira var.
Çok güzel.
Biliyorum biliyorum.
12 lira.
Paket bundan alalım. Tamam. Lan yürü. Ben niye çekiyorum? Ya çek.
Furkan ne alaka arkadaşlar?
Ekşi alacak mı Doruk?
Ya yok ya.
Oğlum bunlar çok eş lan. Al tut.
Lan iki tane bundan mı aldın? Bunun zaten bir teki 50 lira. Asil, Asil tek geçelim. Asil ayrı geçelim ha.
Yok lan tam.
Arkadaşlar biz ödemesini yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar alışverişimizi yaptık.
Orada yine saçma sapan konuşuyor arkadaşlar. Asilkan'ı tanıyanlar zaten kanalı izleyenler bilir Asilkan'ı zaten. Bu video da bitti. Şimdi başka bir videoya bakalım. Şimdi Minecraft arkadaşlar, hatırlıyorsanız şu videoyu biz 8 ay önce daha çekmiştik. Yorumlarımıza baktık videosu. Güzel bir videoydu. Yani izlemenizi tavsiye ederim. Bakın. Şimdi şu şeye bakalım ya. Şu bir yan korkuttuğum şey vardı ya.
Şimdi bugün bir dedim ki bir kış.
Bir dakika lan. Bu videonun tanıtımı ya. Bir dakika arkadaşlar. Hem bu videoyu açalım.
Şimdi bugün bir dedim ki bir kışkırtma videosu
Ya,
Bütün kışkırtma videolarını unutun.
yapayım.
Asilkan'ın kapısını çalıp kaçma.
Asilkan'ın kapısını çalıp kaçma
Bilgehan'ı asansöre giderken korkutma. Daha ne varsa videoda YouTube kanalımda.
Neyse merhaba arkadaşlar, yine bir kışkırtma videosundan daha karşınızdayız.
Sinirliyim orada nedense.
Bir önceki videodaki kışkırtmadan kimse anlamadı. Onun için bugün altına edecekler. Kısaca söyleyeyim. Anladığınız gibi işte göreceksiniz videoda.
Ya buraları uzatmayalım ya.
Zaten şey yap.
Video çok uzun olmasın ya o kadar da. Şimdi burada bakın Asilkan geliyor, kapıyı açtı. Bakın bak çalacağım şimdi kapıyı. Bak. Bak anlamadım. Bak orada Asilkan'ın annesi mi açtı, Asilkan mı açtı görmedim yani. Saklandım merdivenlere. Yani görseydim beni bulup görürdü yani. Kamerayı da fark etmeyi yazmış.
Evet arkadaşlar.
Aha bu sahnede bu adamları çıkarıyor.
Allah bin belanı.
Sıradaki kişilerden geçelim.
Kulağını
Arkadaşlar Asilkan'ın diğer kışkırtmasına geçiyoruz.
Şimdi Asikan'ın bisikletin lastiğini indireceğim.
Bilgehan kameraman olarak çağırdım. Evet. O benim üstümü şey yaptı. Ben bunun intikamını alacağım. Asikan'ın lastiğini
Ama iyi indirdik ya arkadaş.
Bakayım. İndi komple.
Arkadaşlar şu an zaten Asikan bisikletini kullanamıyor ki de. Ve lastiği patlak.
Ya beni çek.
Zaten annesi de izin vermiyor.
İndi tamam. İndi arkadaşlar. Tamam. Sıradaki görev Asikan'ın şimdi hallerini çekelim.
Bu
Ya baba sen nerede ya? Bir dakika sürmeyi unutmuşum şunu.
arkadaşlar burada kamerayı oraya gösteremem.
Hadi ya.
Çünkü
Lan bunun tekerleğini yedik.
Asikan bir hamlede beni o şu arada fark edebilir.
Aa! Bunlar Bilgehan gelin işi ya. Of. Niye ölüyorum Bilgehan?
Oğlum bu nasıl fark etmedi anlamadım ya. Eymen'in haberi olduğu için haklıyız bu arada. Normalde Eymen'in haber vermeyecektim ama
Çocuk gelin.
yani vermek zorunda kaldım.
<laughs> Gerçekten aklı yok.
Asikan. Güven ver.
Lan!
Verin. Sen dur abi etme.
Şu salağı çek şunu.
Aç. Hava kararına kadar devam.
Tamam onu çek.
Hava kararına kadar.
Buralarda geçelim. Buralarda çok uzun. Şimdi bir gen çeşme Arkadaşlar bu arada bu çimlerin önceki haline bakın, bir de sonraki haline bakın yani ya. Şimdi önce yemyeşildi, şimdi sapsarı olmuş. Kurumuş gerçekten.
Hadi abdest al. Kapat. Yani kapatıyoruz arkadaşlar her zamanki gibi.
Arkadaşlar kapat.
Su israfımız yok her zamanki gibi.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar Eymen'in sanırsınız şu kartonu yaptık videosunda da vardı.
Kanka el sallayayım. Sen arkadaşlar.
Bir de yanlışlıkla kağıt halinde vardı.
Bakın lan. Bakın. Aşık kovalıyor.
O da vardı yani.
Gel buraya.
3-4 videoda Eymen de var.
Gel.
Çek onu çek. Kaçıyor.
Götüme vurdu. Götüme vurdu. Kim götüme vurdu beni?
Ben vurdum. <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Oğlum ne yaptı lan Asilkan?
Orada.
Asilkan arabadan hissediyor Eymen'in annesini.
Aşık arabayı çalıyordu. Aşık çikolata yedikten sonra tuvalette çıkan ses.
Ya istemiyorum.
Lan ne dedi lan Eymen?
Hayır
İstiyor istiyor.
Arkadaşlar voleybol oynuyorlar.
Bir dakika orayı bir daha geri saralım. Ya istemiyorum. Bak. İyi mi?
Ya istemiyorum. Hayır.
Arkadaşlar voleybol oynuyorlar. Şimdi onları korkutuyorum.
Şu an çok heyecanlı.
İzleyin.
Seni ben atacağım topa ya.
Bunlar zaten arada voleybol oynuyorlar böyle can çektikleri zaman. Ya,
Ya arkadaşlar, görüyorsunuz.
Annesi de izin vermiyor arkadaşlar.
Top kaçacak illa.
Ya Asikan arkadaş. Böyle voleybol mu oynuyorsunuz ya? Bak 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 bak.
Beni çek. Ha? Beni çek.
Şimdi bir de zebradan özel.
Yeşil çocukları çağırdı.
Lan!
Ya. Video bitti zaten. Şimdi geldik yine eski bir videomuza arkadaşlar. Göstereyim size. Geri gelelim şuradan. Bunu izledik. Bunu da izledik. Başka ne izleyebiliriz o? Şimdi bak, bu parodi filmi çok güzeldi ya. Bir daha çekmeyi planlıyoruz yazın. Bu video da çok güzeldi. Şimdi yani başka eski video kalmadı. Şu ana kadar hepsi bu zamana yakın yani. Diğerlerini izleteceğim ama çok uzun. Size short videolarını biraz da izleteyim arkadaşlar. Popüler değil. İlk videolarda bakın. Bu bizim ilk videomuz. Bu videodan önce bizim ilk videomuz bu. İlk videomuz.
Nereye?
İlk videomuz bu.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Kanala ilk videomuz bu. Bu da bizim site çocuklardı. Eskiden bu kanal bizim site çocuklardı. Sonra değiştirerek kendi ismini koydum arkadaşlar.
Kaldırıma uzanmış karanlık.
Ya bu video çok Önceki
Geliyor, geliyor. Son, 2, 3, 4.
Arkadaşlar, bu videonun olayı aslında biz bunu short çekmiyorduk. Şimdi size anlatayım. Biz aslında bunu ne yapacaktık? İlk biz bunu ne yaptık biliyor musunuz? Biz bunu normal video çekecektik. Yine market vlog çekecektik. Sonra benim kafam gitti, böyle sinirlendim. Ben dedim bunu short videosu yayınlayayım daha dedim. Onun için daha short videosu olarak yayınladım. Yani normal video yayınlamadım.
Burada bekliyor. Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar şimdi
Ya neden ya neden? Bana niye bir şey
ben bilgisayardan Dur ben bilgisayar oynarken. Evet arkadaşlar, kasadan bir ses geliyor. Ben bilgisayardan oynarken. Neden bilgisayar oynarken? D nerede ya? Ben bilgisayardan oynarken.
Anneler parmağım kesildi.
Ay ne oldu? Babalar. Baba kolum. Dur bakalım. Hangi videoda? Şuna bakalım şimdi. Bak işte bahsettiğim video.
Geliyor.
Asil
Geliyor geliyor.
Asilkan yazmış ama ne gol attırıyor. Ben onu da bilerek yedim zaten.
Bu arada eskiden kanalını da kapattı arkadaşlar. Nedeni ben de bilmiyorum.
Çok şükür yarabbim.
Ya arkadaşlar baba.
Boş ver.
Siliyorsunuz.
Selamünaleyküm baba.
Do, re, mi, fa, sol, do.
Muslera mı?
Mert.
Bir kere melih diyebilir misin?
Yok yok kaç saniye? Dur. Bu da
Böyle var.
Bak bu da çok güzel bir video var. Video. Bu benim aklıma çok güzel geldi yani. Bak
Arkadaşlar şu meşhur olan.
Evet.
Bilgehan'a yapılan bütün ceza.
Memati'ye bir şey olmuş mu?
O kim şekerim?
O da benim şekerim. Memati'ye bir şey olmuş mu?
O kim şekerim?
O da benim şekerim. Memati'ye bir şey olmuş mu?
O kim şekerim?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın lütfen. Bu tarz videoların daha çok gelmesini, daha böyle serileri istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Bye bye.